Uzun zamandır geçmişi inceliyoruz. Değiştirilebileceğini düşündük. Ancak ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın değişmedi. Hala varız. En sonda kimin bize dönüşeceğini bilmiyoruz. Ama var olduğumuza göre kesinlikle birisi dönüşecek. Biz kazandık.
Pekala, saygım var. Ama sizin olmamanız gerekiyordu.
Bunu zaten biliyoruz. Ama kazanmak için elimizden geleni yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Var olmadığımız bir alternatifte bile evrenin derinliklerinde var olacağız.
Paralel olasılıklarla.
Aynen öyle. Evet. Yaparım. Oduncu.
Evet doğru, balığı yedi ama böyle diyorsan. O mu dönüşecek diyorsun yani? Balık gücünü elde ettiği için mi? Hadi onu bulalım.
Paralel olasılıklarla. Paralel. Şimdi biriyle tanışmalıyız.
Kiminle tanışacağız?
やれやれだぜ。
お前にもお袋の魂に見合ったものをかけてもらうぜ。許しはてめえが殺したエンヤバーに来いな。俺たちは初めっからてめえ。おじいちゃん、一つだ。一つだけ今わからないことを聞く。
Çok, çok hızlı.
どうした？大切なものだと言ったら、お前が持つんだ、トラ。や、やろう。人間は何かを破壊して生きていると言ってもいい生物だ。その中で、お前の能力はこの世のどんなことよりも優しい。もう戻らない。どんなスタンドだろうと、戻せない。人間は何かを破壊して生きていると言ってもいい生物だ。その中で、お前の能力はこの世のどんなことよりも優しい。
Yapacağımız şey geleceğe gidip geçmişi durdurmak. Oldukça basit. Sadece zamanda geleceğe gidip gelecekteki düşmanlarını anlamaya çalış. Geçmişlerini çöz. Sonra geçmişe geri dönüp geçmişi değiştir. Gelecekteki kaos yok olsun.
Sen gelecek misin?
Merak etme, ben de orada olacağım.
Tamam öyleyse ilerliyorum. Olamaz, o burada.
悲しみにとらわれたくはない。うつむいた場所に涙を落としてゆきたくない。運命を振りほどいて走り出せるはずなんだ。願いは叶うはずなんだ。叩き潰せ昨日の葛藤。向かい風を乗っ取って嵐の先は見えなくたっても道は選べない勝ち残れ迷いはいつも愛情と光を。